Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün Ribery'li, Drogba'lı, Bergkamp'la Epic paket ve haftalık etkinliklerimiz geldi arkadaşlar. Ve ilk defa Ribery'nin böylesine bir kartı oyuna geldi. PES zamanında ya da eFootball oyununda Ribery'nin ne ikonu vardı, ne efsane kartı, ne epic kartı. İlk defa güçlendiricili epic kartıyla Ribery oyunda karşımızda. Bu oyuncuların seviyelerine, özelliklerine, böyle maksimum özelliklerine bakalım arkadaşlar. Pakette birkaç tane daha yüksek seviyeli isim var. Ama öncelikle şöyle giriş bonuslarımızı alacak olursak, bugün A F C kampanyasındaki beşinci gün. Oyuna her gün giriş yapıyorsak bugün beşinci gün elli futbol parası verilmekte. Bir de etkinliklerden elli futbol parası kazanacağımız bir etkinlik daha geldi. Hemen onlara bakalım. Her pazartesi olduğu gibi bu etkinlikten bir tane beceri antrenörü altmış bin G P, yanındakinden de üç tane beceri antrenörü elli futbol parası. Toplamda giriş bonusuyla birlikte bugün yüz futbol parası, altmış bin G P, dört beceri antrenörü kazanmaktayız. Pakete geldiğimizde dört tane epic adayı vardı. üç tanesi gelecekti. Konami, Ribery, Drogba ve Bergkamp'ı seçti. Yanındaki isimleri biliyorduk. Jonathan Davis, Luis Diaz, Galatasaray'dan Tete. Yine de çoğu renkli kart iyi özelliklerde. Önce Galatasaray'ın futbolcusu Tete'den başlayalım. doksan dörtten doksan yediye kadar çıkmakta. Verimli kanat oyun tarzına sahip. Top sürme. Zaten bu paketteki oyuncuların birçoğu, özellikle de kanat futbolcuların top sürme, hız, hızlanma anlamında üstün özellikleri var. E, Tete de hızlı, topu iyi sürebilen bir futbolcu. Pas değerleri de yetmiş altı yetmiş altı, bitiriciliği yetmiş beş. Sadece en yüksek haliyle sağ açıkta oynayabilmekte. Bu paketin en yüksek seviyelerine gelecek olursak Jonathan David doksan sekiz ama doksan dokuz olabilmekte arkadaşlar. Şöyle hızlanmadan biraz alırsak iki tane aldım. Bunu mesela bitiriciliğe bastığımda doksan dokuz seviyeye çıkıyor. Olur da çıkaran arkadaşlarımız olursa isterse bu şekilde de fullleyebilir. G F'de ofansif orta sahada, Santrafor'da en yüksek haliyle oynamakta da ofansif orta sahada oynarsa pas değeri bayağı bir düşük. Fırsatçı golcü oyun tarzına sahip Jonathan Davis. Burada Luis Diaz var, Liverpool'un kanat futbolcusu. doksan dokuz seviyeye kadar çıkmakta. Solda sağda kullanabiliyoruz. Hızlı, top da çok iyi sürebiliyor ama bir kanat futbolcusu, pasları çok kötü. Orta yapmaya kalksak yerin ortası falan var mı? En azından birazcık o varmış ama değerleri çok düşük. Kanat futbolcusu olarak bitiriciliği yetmiş dokuz. Keşke falsosu da yüksek olsaydı. Hızlı bir futbolcu, top sürebiliyor ama pas konusunda, falso konusunda eksiklikleri çok fazla. Diğerleri doksan dörtten doksan yediye çıkan isimler.
Şöyle doksan beşlik var mı diye baktım. Evet, yok. En önemli kısma gelecek olursak epikler. Ve Ribery ile başlayalım. İlk defa oyuna eklendi ve geldi. Hani aslında oyuna ekleneli bayağı zaman oldu ama gelmemişti. Şimdi getirdiler. Bir de Neymar gelecek ki arkadaşlar, o Santoslu Neymar. Onu çok merak ediyoruz. Tabii nasıl özelliklere sahip olacak. O da bir kanat futbolcusu. Ribery doksan sekiz, kadromuzda yüz bir, güçlendirici ile birlikte yüz ikiye kadar çıkmakta. Sol açıkta ve sağ açıkta oynayabilmesi harika. G F'de, ofansif orta sahada, sol kanatta en yüksek haliyle oynayabiliyor. Oyun tarzı verimli kanat, otuz yaşındaki haliyle gelmekte. Özelliklerinin çoğu çok iyi. Baktığımız zaman sol taraf yukarıdan aşağı doğru yeşil. Ofansif farkındalık var. Top sürme, top kontrolü mükemmel değerlerde. İstersek biraz alıp başka yere de verebiliriz. Yine de yüz iki oluyor. Birkaç farklı değişiklikle de yine yüz iki olmakta. Pas değeri seksen beş seksen iki. Ortada yapsak gayet iyi. Yerden de havadan da pasları güzel. Bitiriciliği bir kanat futbolcusu için iyi. İstersek belki top kontrolünden biraz alıp bitiriciliğe de verebiliriz. dört tane basılmış pas verme ve bitiriciliğe. Falsosu muhteşem doksan iki. Hız hızlanma, şut gücü, denge, dayanıklılık çok güzel. üç tane değeri düşük. Kafa vuruşu, sıçrama, fiziksel temas. Düşük tam düşük, yükseklerde tam yüksek. Öyle yetmişmiş, yetmiş beşmiş seviyelerde yok. Yüksekse seksenin üzerinde, düşükse de bayağı bir düşük değerleri var. Çalım becerileri var, ara pası ama biz tabii çıkaran arkadaşlarımız varsa kendi istediği becerileri de inşallah ekleyebilir. Diğer epiklerle devam edelim. Drogba. Ben de Drogba'nın yüz seviyeli kartı vardı. Yani iki seviye fark var ama ikisini kıyasladığımız zaman özelliklerde öyle dağlar kadar da fark yok. Onda da ofansif farkındalık yüksekti. Bitiricilik galiba doksandı. Belki sıçrama, fiziksel temas oralarda birkaç seviye düşük olabilir. O yüz seviyeli epic kartıyla arasındaki farka baktığımızda bu kartın da ofansif farkındalık çok iyi. Bitiricilik, kafa vuruşu çok güzel. Hız hızlanma seksen bir seksen. otuz iki yaşındaki haliyle geliyor. Keşke Drogba'yı da biraz daha genç haliyle getirseler. Şut gücü, sıçrama, fiziksel temas, hava hakimiyeti çok güçlü olan iyi bir santrafor futbolcusu. Bergkamp'a bakacak olursak arkadaşlar, Bergkamp'ın mesela şöyle bir epic kartı var. Belki çıkarmış olabiliriz. Bu epic kartı doksan dokuza kadar çıkıyordu. Şimdi epic kartına bakalım. O biraz daha aşağılarda. Evet, burada. doksan yediden yüze kadar çıkıyor. Güçlendiriciyle birlikte yüz bir olmakta. Oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu oldu. Burada on numara diyor ama oyundaki adıyla boşluk kollayan oyuncu. Normalde yaratıcı oyun kurucu olurdu. Bergkamp'ın oyun tarzını Konami değiştirdi. Belki daha iyi de olmuş olabilir Bergkamp için. Özelliklerine baktığımız zaman G F gizli forvet, Santrafor'da, ofansif orta sahada, gizli forvette oynayabiliyor. Çok hızlı biri değil Bergkamp. Top kontrolü, topu saklaması, sırtı dönük oyunuyla genelde sevilen. Şimdi Bergkamp öyle bir oyuncu ki, oyuncu ki arkadaşlar, bazı arabalar için denir ya, araba modelleri için ya seversin ya nefret edersin. Bu Bergkamp da biraz öyle. Ya seversin ya sevmezsin. Bazı arkadaş, nadir aslında, çok az arkadaş Bergkamp'la oynamakta. PES zamanında da öyleydi. E-futbolda da çok kartı gelmedi. Anca eski kartına sahipsek, belki öyle arada çıkardıysak kullananlar var ama çok denk gelmiyoruz Bergkamp'ı kullanana. Kullanan bazen etkili kullanmakta ya da elimizde olup hiç kullanmadığımız efsanelerden bir tanesi. Sol taraftaki özellikler güzel. Top kontrolü, top sürme, yani ayağına top yakışıyor. Hızlı değil, pasları var, bitiriciliği var, falsosu var. Şut gücü seksen sekiz. Bergkamp'ın ceza sahası dışından şutları bayağı etkili. Füze yolluyor adeta. Burada da güzel becerileri var. Akrobatik bitiriş Bergkamp'a şart çünkü onun sıra dışı golleri vardır. Bergkamp hiç ummadığımız bir şekilde vuruş çıkarabiliyor. Diğer becerileri de bunlar. Epikler için bir açılım gerçekleştirelim arkadaşlar. sekiz yüz eFootball paramız var. sekiz tane açma hakkımız. Burada bu paketlerden de birer tane açma hakkımız var. En son değerlendiririz. Taktik olsun, onları sona bırakalım. beş yıldızlı futbolcu gelirse diyorum. Acaba burada şansımızı düşürür mü? Geçen hafta da biz bin eFootball parası mı? O civarda bir şey harcamıştık. Hiçbir şey vermemişti. Epic'i geçtim. Diğer neklilerden de vermemişti. Bakalım bu sefer Epic futbolcu çıkarabileceğiz mi? Bir de tek atıyormuşuz. Taktik deneyelim. Ribery'e tıklayalım. Keşke Ribery'i verse. İçeri girelim. Tekrardan Ribery yapalım. Sonra en aşağıdaki isme tıklasak. İki kere en aşağıdaki bize getirince ben ara sıra tıklıyorum. Tek atabilir miyiz? Yüze futbol parası. Verdik gitti. Yok olmadı. Ne yazık ki tek atamadık. Şimdi çok erken vakitte çekiyorum arkadaşlar videoyu. Çok da böyle bağıramam. Gelse çok bağırmak isterim sevinçten. Ama üst kat ve alttakileri uyandırabiliriz. Öyle de bir durum var. üç yıldızlı futbolcu geldi. Manchester City'ye mi gittik? Marusic yok. Lazio takımına gitmişiz. Sol bek futbolcusu. yedi tane hakkımız kaldı. Tek tek gidelim. Yine bir şey vermedi. Bir süredir bu hesabımıza çıkaramıyoruz bir şey. İkinci giren isim Ambrosio, stoper futbolcusu. İçeride İtalya'dan mı futbolcu var? Karışıktır ama doğru, bizim ligimizden falan da var. Üçüncü hakkımız Bergkamp'a tıkladık. Hadi be Bergkamp, bize Ribery'i getirir mi? Yok, üçte sıfır çektik. Epikleri geçtim, diğer neklilerden bile vermedi şu ana kadar. Vermesin zaten. Verecekse epik ver versin. Drogba elimizde var. Bergkamp'ı ben de çok kullanmıyorum. O yüzden yani Ribery'i verse daha güzel olur. Kaç tane hakkımız kaldı? beş tane hakkımız kaldı. yüz iptal et, yüz iptal et, yüz iptal et. Dördüncü de basalım. Şöyle bası tuttuk.
Yine vermedi. Ara ara farklı şeyler deniyoruz ama dörtte sıfır çektik. altı numaralı formasıyla birisi geliyor. Abdul Samet defansif orta saha. Kaldı dört tane hakkımız. İçeri girelim. Tek tek epiklere tıklasak. Ribery, Bergkamp. Şuradan şuna da tıklayalım da gelmesin kendisi. <laughs> Epic gelsin diye istiyoruz. Hadi be, bir yüz daha verdik. Gitti. Beşinci. Yine bir şey yok. Biz bu haftada mı böyle hiçbir şey çıkaramayacağız? Fabian Ruiz dört yıldızlı futbolcu. üç tane hakkımız var. dokuz yüze basalım. Şimdi yüze basalım. İptal et. İkincide basalım. Ne yazık ki yine vermedi. iki tane hakkımız kaldı. Koke üst üste dört yıldızlı isimler. Yani keşke renkli kart çıkarabilseydik. Son iki hakkımız. Buradan tıklayalım tek tek. Ribery. Tamam, Bergkamp'a tıklamayalım. Hadi bu taktik işe yarayacak mı? Yine olmadı. Son hakkımız vermeyecek gibi. Kol- Biz geçen hafta hatta bir arkadaşımızın hesabından paket açılımı gerçekleştirmiştik. Bayağı para harcamıştık. on üç bin eFootball parasından daha fazla harcamıştık. Zico'yu da en son çıkarmıştı. Başıma ilk defa öyle bir şey gelmişti. yüz kırk dokuz oyuncuyu çıkardık. yüz ellinci oyuncu Zico oldu. Gelen isim dört yıldızlı. üç kere üst üste dört yıldızlı futbolcu verdi. Ben Thuram'ın Inter paketindeki kartını merak ediyorum. Inter paketi gelecek. Thuram da orada yer alırsa e, güzel de bir futbolcu. Fizikli, atletik, bitiriciliği falan da güzel. Şöyle bir seviyesini yükseltseler, mesela kadromuzda doksan sekiz olan bir haliyle falan gelse çok etkileyici bir kart olabilir. Ve son hakkımız sürpriz olur mu? Vermeyecek gibi duruyor ama ya verirse? Bastık gitti. Yine bir şey vermedi. Bari renkli kart verseydi o yanındaki diğer futbolculardan filan. Epi'yi geçtim. Diğer renklilerden de vermedi. Ve üç yıldızlı isim. iki tane Player of the Week'lerden açma hakkımız var. Bakalım oradan ne verecek? Bu şanssızlığın üstüne. Şuradan Vinicius Junior'ı çıkarabilir miyiz? Bir de burada veriyormuş. Vinicius Junior. Tek istediğim isim o. Gelsin Vinicius Junior. O da olmadı. Yani bugün istediklerimizi çıkaramıyoruz biz. Aa, Giroud olsun, Giroud. O da olmadı. Çok güzel isim geldi ama Barella geldi. Göbek futbolcusu, çok yüksek seviyeli kendisi. Ve buradan bir tane açma hakkımız var. Sonra kadromu da göstereyim arkadaşlar. Ben David Beckham'ın sözleşmesini yeniledim. Dün maç oynarken dedim ki Beckham'la Pedri oynamadık. Bir oynayalım. Kadromuzun son haline bir bakalım. Şu top açılımından sonra ücretsiz.
Kim gelecek? Şöyle kullanabileceğimiz bir isim gelsin. Yüksek seviyeli. Birkaç farklı bölgede oynayabilen. İtal. Aa, burada Giroud vardı. Doğru. Giroud burada. Belki Giroud gelir. Yok ya, bir tane istediğimiz isim gelmedi bugün. Sol bek Paris'i. Yani gelmeye de bilirdi. Şimdi kadromuza baktığımızda arkadaşlar bu değil, ben bunu etkinliklerde oynuyordum. Japon Ligi etkinliklerinde. Oyun plan listesi. Beckham'ın sözleşmesini yeniledim. Onu da on günlük yeniledim. Ben de ta PES zamandan kartı vardı. Uzun süredir de Beckham'la oynamadım. Yine de iyi oynadı. Bayağı oynadı. Aslında yüz elli maç oynamışız eFootball oyununda. Ara ara demek ki sözleşmesini yeniledim. Belki sözleşmesini uzatabilirim arkadaşlar. Ceza sahası dışından etkili şutları vardı. Bayağı bir goller attı bize. Son aldığımız isimleri kadroya yerleştirsek yine formda oldukları için bu hafta kullanabiliriz. Carrasco'ya da çıkaralım. Göbek futbolcusu doksan sekiz seviye. Sol beki kullanmayız diye düşünüyorum. Yok ya, o sol beki biz kullanmayız. Nuno Mendes var. Çünkü Hakimi de var. Gerekirse onu sol beke çekiyorum. Tomiyasu savunmacı bir bek. Onu sağ bekte tutuyoruz. Ama kenarda var mı başka bekimiz? Yani gerekirse Marquinhos'u da sağ beke çekebiliriz ya da Hakimi'yi çekebiliriz. Yani Barella'yı kullanabiliriz. Diğer Player of the Week futbolcusunu pek kullanmayız. Belki elimizdeki bekler çok formsuz gelirse o zaman değerlendiririz gibi görünmekte. İnşallah sizler paket açılımı yaptıysanız istediğiniz futbolcuyu çıkarmışsınızdır arkadaşlar. Konami bana son zamanlarda çok zor veriyor. Geçen hafta da vermedi. Bu hafta da yine bayağı bir denedik. Yine vermedi. Ama belki denemeye devam edebiliriz. Sizler de top açılımı yaptıysanız inşallah en az futbol parasını en çok istediğinizi çıkarmışsınızdır. Hoşça kalın.